Kayıt başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Counter Strike ya. Boş ver. Neden video atmadığım hakkında e, e, fikirleri cevaplayacağım. Yani fikir değil de kendi videomu yapacağım. Şimdi bizim okullar e, ne kadar dört ders falan olsa da çok çok ödev veriyorlar. Yani ben ödevlerimi saat yedide saat yedide bitiriyorum. Saat sekizde uyuyorum yani. Video çekmek diye bir e, zamanım olmuyor. Zamanım da olmadığına dolayı yapamıyorum böyle videolar. Ama e, böyle bir video tabii ki de gelecek. Böyle bir videoları eğer seviyorsunuz gelir yani. Sonra Counter video atmadığımı neden, bu birinci neden, ikinci neden e, herkesin içinde şüphe olan e, bir soru var. Öldüm mü falan, onun da yorumunu koyarım tabii ki de. Ama ölmedim. Video zaten çekmiyorum. Yeni bir kanal açar, yeni bir kanaldan başlayacağım galiba. Ya da TikTok'tan devam ederim. Zaten e, çok da girmiyorum yani YouTube'a. Galiba e, yeni bir yeni bir kanaldan devam edeceğim. Ya da TikTok'tan devam edeceğim. <coughs> TikTok'a girmemem sebebi TikTok hesabını kimse bilmiyor abi. YouTube'da zaten video atmıyorum. Zaman olmuyor. Eğer e, hala da kötü hisseden varsa, yani geri dönmemi isteyen varsa bu videoyu yüz abicim, o kadar da hak etmiyorum yani. elli, elli olsun yeter yani. Şimdi e, öldüm öldüm muhab muhabbeti geçiyor. Ölmedim. Bunun yorumunu da koyabilirim. Ölmedim ama video atmıyorum. Video atmak gibi bir isim de yok yani. Belki oldu iki bin yirmi dörtte falan başladım zaten. Bir ay kaldı. Başlarsam da ya, e, ya yayında başlarım ya. Başlasam başlarım da. Sizin için e, yani bundan sonraki ayda başlayacağım. Mecbur. E, çünkü ha, hayranınız o kadar çok olmasa da yani geri dönmek isteyenler tabii ki de var. Bunun için e, geri döneceğim.
İnşallah beni yine o gözle bakarsınız. İnşallah e, yeniden izleyicilerimiz yeniden beni e, anlayış gözünden bakarlar. Bundan sonraki bu oynadığım videoyu iki dakikasını e, müzikli bir şekilde koyarım arkadaşlar. Arada bir de e, konuşurum. Yani ta, yani tadını çıkarın. Yani işte, yani e, her şey için özür dilerim video atmadığım için. İnşallah beni anlayış yüzüyle yine karşılaşırsınız. Bu sözü de belki de iki defadır söylüyorum.